Arkadaşlar, bugün size yeni güncelleme hakkında spoilerlar vereceğim. Ve bunun için de çok heyecanlıyım. Siz de heyecanlısınızdır umarım. Bu arada ben bu şeyleri adminden falan bilmiyorum çünkü <clears throat> ben bir kreatör değilim. Yani numaram sıfır sıfır değil. O yüzden benimle arkadaş olmaya çalışırsanız pek işe yaramaz, haberiniz olsun. Heh, devam edelim. Şimdi böyle bir kostüm var ama çok güzel. Yani kostüm derken bir buna uygun bir kostüm gelecek Serenata. Bir yan kafam karıştığı için çok üzgünüm, buna kostüm dedim. Şöyle çok mükemmel bir atlar gelecek. Yani P K X D'de ilk defa at çağı, yani binip böyle geziyoruz. Oo, böyle bak mesela şurada Sere, Selena Serenata'nın yeni kostümü gelecek. O kostümde em, bunları boş verin. Ay, e, yeni güncelleme iki bin yirmi altı. İşte yani böyle. Heh. Yani böyle kostüm gelecek ve tabii ki de yeni petler. Aralarında en sevdiğim şu koyun, çok tatlı. Ve tabii ki de olmazsa olmazı yedek mükemmel tatlı şirin kıyafetler. Ama bu kıyafetlerde ayrı bir tatlılık var. Çünkü anime temalı. Mesela e, kız olanı şuna çok benziyor. E, erkek olan da ona erkek haline çok benziyor. Yani mükemmel bir kostüm ve mükemmel bir güncelleme. Hadi öptüm. Bye bye Pamps. Bye bye. Pamps T V kaçar.